Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım ve arkamda gördüğünüz gibi Kia showroom'u var. Yeni Sportage geldi, kataloğu elimde. Ve bakın arkamdan da geçiyor. Şimdi size arkamdan geçen hatta G T'yi anlatacağım. Diğerlerini de göstereceğim. Elegance'la Prestige farklarından da bahsedeceğim. Makyajda neler değişti? Hangi donanım gitti? Hangisi geldi? Motor özelliklerimiz ne oldu? Bunları konuşacağız. Hazırsanız videoya başlıyorum. Test sürüşü yakında. Takipte kalın. Gelin tasarıma geçelim. Şimdi arkadaşlar bir kere rengi çok güzel değil mi? Mavi rengi çok güzel gerçekten. Neler değişti? Bak dur, ön yüzle başlayalım önce. Önde aydınlatma grubu değişti. Artık abisine biraz daha fazla benziyor. Bir de şurada kübik led farları görüyorsunuz değil mi? Bu G T donanım olduğu için kübik led farlarla geliyor arkadaşlar. Diğer iki donanımda bu kübik led farlar gelmiyor. İçeriden ben size Elegance ve Prestige donanımı da çekeceğim. Bu arada Cool donanım kalktı. Artık Elegance'la başlıyor donanımımız. Elegance, Prestige, G T Line olacak şekilde listemiz var. Bakın şu aşağıda da sis farlarını görüyorsunuz değil mi? Ki onlar da kübik yapıda gayet güzel. Zaten ön yüzümüz güçlüydü. Şimdi biraz daha aydınlatmalar köşelere alındığı için daha da böyle güçlü, hafif böyle Amerikan kaslı araçları andırır forma kavuşmuş. Şuramızda bak piyano siyahı. Şöyle de gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece kameranın bir parçası burada. üç yüz altmış derece kamera demişken Prestige ve G T Line donanımda geliyor üç yüz altmış arkadaşlar. Elegance donanımda geri görüş kamerası geliyor. Hemen şöyle bir yan profili göstereyim. Aslında burası çok fazla değişmemiş. Jantlar değişmiş. Yeni jantlar güzel. Bilmiyorum nasıl buldunuz bak. Daha çok piyano siyahı detaylar var. Yalnız dikkat edeceksiniz. Burada jant korumalı lastikle geliyor. Bu jantlara hassas davranacaksınız. Kaldırma falan sürtmeyeceksiniz. Çok güzel görünüyor. Çizdiğinizde o güzel görüntüden eser kalmayabilir. Şimdi arkadaşlar G T Line donanım olduğu için bak şurada piyano siyahı parçayı görüyorsunuz değil mi? Diğer versiyonlarda krom renkte geliyor. G T Line görüntüsü var. Yani daha sportif görüntü var G T donanımda. Şöyle gene gördüğünüz gibi çerçevelerimiz de piyano siyahı kaplamalı. Hemen dikiz aynalarının altında kamera fonksiyonumuzu da göstermiş olalım. Geçiyorum arka tasarıma. Arka stoplar da değişmiş ve bakın şurada da geri ışığımızda, geri vites ışığımızda aşağıda. Onun da konumu güzel. Gene piyano siyahı detaylarımız var. Evet, genel olarak çevreyi gösterdikten sonra şimdi ben size üç donanım farkından bir hızlıca bahsedeyim. Elegance ve Prestige donanımda deri direksiyon simidi geliyor. G T Line'da gene direksiyonumuz da G T logolu geliyor. Koltuklarımız da G T logolu geliyor. Elegance donanımda deri ve kumaş kombinasyonlu koltuklar gelirken Prestige'de deri koltuklar geliyor. G T aracımda birazdan içine girip göstereceğim. Süet koltuklar geliyor. Sonra Elegance'da soğutmamız yok. Koltuk soğutmamız yok. Prestige ve G T Line'da koltuk soğutmamız da var. Bir de bence önemli bir detay, Elegance donanımda altı hoparlör geliyor standartta. Diğerlerinde sekiz hoparlörlü Harman Kardon ses sistemi geliyor arkadaşlar. Spor pedallerde G T donanım özellikleri arasında. Dış tasarımı söyledim, aydınlatmaları söyledim. Ha, jantlarımız farklı. Burada G T donanım jantlarımız var. Diğerlerinde gene on dokuz jant geliyor ama tasarımı biraz daha farklı. Bir de Prestige ve G T Line'da kör nokta uyarı gibi, kör nokta çarpışma gibi, arka çarpışma sistemleri gibi ekstra güvenlik donanımları var. Yani elegansı dahi dolu bir araç olmuş. Elegance da artık en baz paketi de tercih edilebilir bütçenize göre. Şimdi şöyle bir içine geçelim. İçerideki değişimlerden biraz bahsedelim. Bak buradaki dokular, şuralar yumuşak. Şurada G T olduğu için alkantara parçalar, yumuşak deri kaplamalarımız var.
Ve Harman Kardon'u gördün değil mi? Kapı eşiğimde ismim yazmıyor ama krom kapı eşiğim var ve koltukların tasarımı da güzel. Gene G T Line yazımız burada yer alıyor. Bak buralar deri, şuralar deri, şuralarda alkantara, süet parçalar kullanılmış. İçeride en bariz değişiklik direksiyon simidimiz. Artık içerisi açık renkte, dışarısı elinizin temas ettiği yerler siyah. Yani kirlenmeye karşı da önlem almışlar. Gene yekpare bir ekranımız var. Dijital, bak şuralar. Kia grubunun arkadaşlar yazılımı çok çok iyi. Hem multimedya sistemimiz hem de öndeki dijital ekranımız çok iyi çalışıyor. Hatta şöyle bir kapıyı kapatayım. Sinyalimi veriyorum. Gene gördüğünüz gibi sol kameram açıldı. Sağ sinyalimi veriyorum. Sağ kameram açıldı. Aha benim Alfa Romeo da oradan gözüktü. Tekrar kapatalım. Ekranların çözünürlüğü gerçekten çok başarılı. Flaşörümüz. Bak burası değişmiş. Güzel de olmuş. Şurası çok şık olmuş. Şuradaki yapı çok güzel. Hafif eğimli. Direksiyon ısıtmam, koltuk ısıtmam, koltuk soğutmam, vites kontrol panelim ve burada ambiyans aydınlatma var arkadaşlar. Bak şuralarda da ambiyans aydınlatmam var. Biraz daha karanlık yere çekebilirsem size ambiyansını da göstermeye çalışacağım. Ama şu orta konsol güzel. Şurası bak güzel değil mi? Çok şık kapanıyor burası da. Saklama alanım var. Kablosuz şarjım burada. Bardaklıklarım da şöyle açabiliyorum. Geniş kullanabilirsiniz veya bardaklık şeklinde de kullanabilirsiniz. Gene şöyle ardında bir saklama alanım var. Kol dayamam da içerisi geniş, on iki voltluk güç çıkışımda yer alıyor. Şöyle torpidoyu da merak edenler olur. Burayı da gösterelim. L E D ışıklı. Yukarıda ne var? Cam tavanım var. Büyük iki parça ve cam tavanım da bak şöyle açılıyor. Gördüğünüz gibi. Tekrar burayı kapatalım. Şurada dört çeker tuşum var. Şurada sürüş modlarım var. Ha, motorlarını anlatacağım. Siz dış tasarımına bakarken ben motorlarını anlatacağım ama önce bir kaputu kaldırayım. Motor bölmesini göstereyim. Sonra arka koltukları göstereceğim. Burada süspansiyonlu motor kaputum yok arkadaşlar. Yalıtım keçemi görüyorsun. G D I motorumuz. Merak edenler için burayı bir göstermiş olayım. Kapattım. Ha, bir bagajı kaldıralım. Sonra arka koltuklara geçelim. Evet, elektrikli bagaj zaten olmazsa olmaz Kia Sportage'ın önceki nesillerinde de vardı. Seyyar pandizotum var. Bak koltukları şuradan hızlı bir şekilde yatırıyorum ve altmışa kırk değil, ortaya ayrı, kenarları ayrı ayrı parça parça da yatırabiliyorum. Gene buralar kaliteli malzeme. İki kademeli bagaj zeminim burada. İsterseniz aşağıya da alabiliyorsunuz ve burada saklama alanlarımız var. Bak böyle güzel yuvalar yapmışlar, yerler yapmışlar. Eşyalarınızı daha sağlam bir şekilde aşağıya da yerleştirebilirsiniz. Şurada hoparlörümü görüyorsun, Harman Kardon'um olduğu için. Diğer tarafta ise on iki voltluk güç çıkışım var. Bir tane L E D aydınlatmam var. Bagajı güzel. Hemen şöyle kapatalım. Geçelim bir de arka koltuklara. Evet, koltuk bak burada kaldı. Niye? Makyajsızında da vardı. Şurada ayar mandalım var. Çekiyorum. Buradan komple de yatırabilirim veya daha rahat pozisyona da getirebilirim. Yaşam alanı anlamında Sportage'lar zaten standart bir ailenin ihtiyacını karşılıyor arkadaşlar. Güzel diz mesafesi var.
Şöyle çevirelim bak, baş mesafem güzel ki iki parçalı cam tavan olmasına rağmen çok iyi baş mesafem var. Kapı içini gösterelim. Buralarımız sert malzeme arka tarafta ama alkantara parçam var, deri kaplamam var. Koltuk ısıtmamı görüyorsun, üç kademeli. Ön koltuğun şurada bir kancımız var. Eşya saklama selemiz. İki tane havalandırmamız, bir tane büyükçe şöyle bak saklama alanımız burada. dört çeker ama şaft tüneli yok denecek kadar az. Üçüncü kişi oturabilir. Arka kol dayamada iki tane bardaklığım var. Buradan bagaja ulaşamıyorsun ama burayı ayrı bir şekilde yatırabiliyorsun istersen. Kaldırdım. Emniyet kemerlerim yukarıda. Koltukların yapısı şık. Ve diyelim arkada teksiniz ama koltuğu öne çekmen gerekiyor. O kenara uzanmana gerek yok. Şuradan koltuğu bak ileriye alabiliyorsun. Geri, geriye yatırabiliyorsun. Şurada da Type-C çıkışım, aynı şekilde soldaki koltukta da Type-C çıkışım var. Bunlar güzel özellikler. Şurayı da askı olarak kullanabilirsin ki yumuşak bir malzemede yapmışlar. Askı aslında burası ses de yapmaz. Yani içerisi de başarılı diyebilirim. Evet, şimdi size donanımı saydım. Aracı da gösterdim. Motor özelliklerinden bir bahsedelim. Öncelikle büyük bir sürprizimiz var ki artık hibrit motorumuz yok arkadaşlar. Artık sadece benzinli turbo G D I bir virgül altı litrelik motorumuz var. Bunu iki çeker alabiliyorsunuz veya dört çeker alabiliyorsunuz. G T donanımda dört çeker alabiliyorsunuz. Prestige donanımda da dört çeker alabiliyorsunuz. Ama alt donanımda bas pakette dört çeker alamıyorsunuz. Sadece dört çarpı iki alabiliyorsunuz. Motor özelliğimiz ise dört çarpı ikide yüz elli beygir gücümüz var. iki yüz elli Newton metre tork değerimiz var arkadaşlar. dört çeker versiyonda yüz seksen beygir gücümüz oluyor. iki yüz altmış beş Newton metre tork değerimiz oluyor. Arka süspansiyonlarımız çok nokta bağlantılı, bağımsız süspansiyonlarımız var. Gene yedi ileri D C T şanzımanımız var sevgili arkadaşlar. Şunu sorabilirsiniz, hibrit niye kalktı? Bu motor ne kadar yakıyor? İşte bunların hepsini de detaylı test sürüşünde sizlere anlatıyor olacağım. Bu bir ön videoydu, ön tanışma videosuydu. Donanımımız, motor seçeneklerimiz, ha bir de renklerini söyleyeyim. yedi farklı renkle yeni makyajlı Kia Sportage'ı tercih edebiliyorsunuz. Sizler C segmentinin sevilen yıldızı Sportage'ın makyajlı yüzünü nasıl buldunuz? Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlar da şöyle sol alt köşeden abone ol butonuna basarlar, bizleri desteklerlerse de çok sevinirim. Şöyle motorcu Kia'yı da gösterelim son olarak. Oto Start aboneleri buraya geldiğinde hem ekstra indirimler, hediyeler hem de detaylı güzel test sürüşlerine çıkabilirler arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.